Maalesef ülkemizde ve dünyada bir taraftan koronavirüsü e, artarak devam ederken e, aşılamanın da önemi daha fazla ortaya çıkıyor. İlimizde de aşı oranları e, sarıdan bugün itibariyle inşallah maviye geçiyoruz. Burada tabii sağlık çalışanlarımızın büyük emeği var. Ev ev gezdiler, mobil aşı ekipleri, e, yine e, yaylalarda, köylerde, yollarda her yerde aşı yapmaya gayret ettik. Tabii Hakkari'lilerin aşı konusundaki tutumu da bizim için çok önemli. E, bu konuda da hiçbir e, dirençle karşılaşmadık desek yeridir. Ayrıca kamu kurum kuruluşlarımız, muhtarlarımız, imam hatiplerimiz, emniyet teşkilatımız, jandarmamız, bütün birimlerimiz Hakkari'de aşı oranının artırılması için koronavirüsüyle mücadelede hepsi büyük emekler sarf ediyorlar. Biz valilik olarak öncelikle e, aşı oda sayılarını hastanelerimizde, yine aile sağlığı merkezlerimizde artırdık. E, il özellerimizden sağlık müdürlüğümüze e, ekip sayılarının artırılması yönünde araçlar kiraladık. Şu anda seksen beşin üzerinde ekip çalışmalarına devam ediyor. İnşallah mavide kalacağız. Daha da çok aşı yapacağız ve Hakkari'lilerin yüzde yüzünü aşılamak hedefimiz. E, normalde bundan bir, bir ay önce kadar sanırım ellinci sıradaydık. Şu anda e, ilk ona girdik diye biliyorum. sekizinci sırada olmamız lazım. E, tabii Sayın Bakanımızın Twitter'da paylaşması, örnek göstermesi bizim için, e, sağlık teşkilatımız için mutluluk verici. İnşallah biz de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, e, en önemlisi insanımıza layık olmak için her türlü e, gayreti sarf edeceğiz.
Öncelikle Hakkari halkına teşekkür ediyorum. Hakkari halkı bu e, aşı konusunda çok duyarlıdır. Ben bir esnaf olarak bütün elemanlarımı aşıladım. Aşılamayan elemanlarını zaten e, TOBB da söyledi, e, Esnaf Sanatkar Odaları Birliği. Çalışmayan, e, aşı olmayan elemanları çalıştırmayacağız. Biz de o konuda e, daha duyarlı olmaya çalışıyoruz. Biz istiyoruz ki Hakkari'nin yüzde doksan dokuzu aşı olsun. Aşı faydalıdır. Ben şahsen iki aşımı oldum, hiçbir rahatsızlığım da olmadı. Mutluyum. Şimdi Sayın Bakan'ın Hakkari örnek göstermesi için biz de bakana teşekkür ediyoruz. Tabii ki Hakkari halkı duyarlı olduğu için bakan da biliyor yüzde Kırkların üzerinde yüzde elliye yakın bir aşı çalışması yapıldı. Sağlık Müdürlüğü buradaki aşı çalışmalarında mahalle mahalle, köy köy, ev ev gezdi. E, bu dükkan dükkan gezdi, esnafı gezdi. Bütün herkesin aşı olmasını söylediler. Buradan bizim Sağlık Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum.
Ya bence çok güzel bir gelişme. Ee, özellikle Hakkari'nin hani bu denli duyarlı e, yaklaşması benim için çok kıymetli. Biz sadece aşı konusunda değil aslında hani pandemi döneminde de kurallar konusunda e, e, duyarlılık sağlayan bir toplumuz. Aşı çok önemli. Başka alternatifimiz yok. Bizim aşı yapmamız lazım. Yani e, bunca zamandır bu kadar bilim insanı eğer çalışıyorsa, aşı bir çözümse hepimizin e, aşıdan yana olmamız lazım. Aşılarımızı yapmamız gerekiyor. Sonucunda sağlığımız için ve geleceğimiz için.
Bir de aslında
خیلی بابا بگیره.
iki yüz elli dokuz sekiz yüz otuz üç.
Evet. Sen kim okuyor? Yaz. Bu ne yaz?
Mehmet Derin.
Sizin ne olacak? Biyotek mi?
İki tane.
Siz de mi olacak?
Yok, benim aşılarım
tamam. Tamam, siz buyurun. Formu doldurun.
Mehmet Derin tamam. dört yüz yedi beş yüz doksan üç üç yüz bir sıfır iki. Tamam hocam. Ee, ver bana.
Amca kaçıncı doz?
Kaçıncı doz?
Amca sekiz doz mu?
Yok, üçüncü doz.
Üçüncü yaz. Amca. Amca içeri gir, içeri gir.
Bir şeyler olacak.
Kolunuzu da şöyle yapın.